Arkadaşlar merhaba. Ee, KELİMEDE yapı konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Birinci videoda kök nedir, kök çeşitleri nelerdir, ee, eklerin özellikleri nelerdir ve yapım ekleri e, bitmişti. Bu videoda da çekim eklerine bakacağız. <clears throat> Öncesinde e, bir önceki videoyu şöyle bir kısaca hatırlama adına e, önemli karıştırılan bazı sözcüklerin kökleri var. Onları şöyle bir gözden geçirelim, sonra başlayalım. Genelde karıştırılan bazı sözcükler var. Kökü bulurken kafa karıştırıcı sözcükler. Getirdi sözcüğünün kökü mesela. Getirmek sözcüğü gel fiilinden türemiş bir sözcüktür. Gelmek fiil kökü. Buna benzer çok fazla kelime var. Etimolojisini bilmemiz gereken kelimeler ya da ses olayı gerçekleşmiş olan sözcükler. Bunlar bazen baş ağrıtabiliyor. Yaralı sözcüğünün kökü yara değildir mesela. Yardır. Yar. Yarmak fiili. Hani sevgili manasında olan yar değil bu. Fiil anlamına geliyor. Yarmak, ikiye ayırmak, ikiye bölmek e, anlamına gelen fiil kökümüz. Yarada biliyorsunuz hani deri ikiye ayrılır. Deri yarılır yani. <clears throat> Çevirmek sözcüğünün kökü, e, özür diliyorum. Çevre sözcüğünün kökü çevre. Ses olayı olmuş kelimelerimizden bir tanesi. Çevirmek fiilidir. Çevirmek fiilinden türemiş bir fiil kökü. Çevirmek fiilinden türemiş bir sözcük. E, ağarmak kelimesi mesela. Ağarmak. Ağardı. Saçlarım ağardı. Bu sözcüğün kökü ak, beyaz manasına gelen ak sözcüğüdür. Ee, isim kökü. Söylemek sözcüğü, söyledi sözcüğünün kökü sözdür. Sözden türemiş. Kökü isim köküdür yani. Hani bunu söylemek alırsak hem kökün çeşidini de yanlış bulmuş oluyoruz. <clears throat> Benziyor sözcüğünün kökü ya da benzedi diyelim. Benzedi. Benizdir. Yine ses olayı olmuş kelimelerimizden bir tanesi. İsim köküdür. Besledi. Onu elleriyle besledi. Sözcüğünün kökü besidir. Yerinizde olsam bu sözcükleri bir yerlere not alırdım arkadaşlar. Enteresan örnekler çünkü. İlerledi sözcüğünün kökü ilerledi.
İleridir. İleri. Yine ses olayı olan kelimelerimizden bir tanesi. İsim kökü. Ee, ne verebiliriz? Başka yalnızlık örneğini verebiliriz. Yalnızlık Allah'a mahsustur. <clears throat> Bu sözcüğümüzün kökü de yalındır. Yalın sözcüğünden yalnızlık türetilmiş. Kavşak sözcüğü bu aralar çok verilen örneklerden. Süprüntü sözcüğünün kökü süpürmektir. Yumurtladı sözcüğünün kökü yumurtadır. Ee, adım, adımlar. <clears throat> Bu sözcüğün kökü atmaktır mesela. Atmak sözcüğünden türemiş. Fiil kökü. Sözcüğün kökü fiil. Aklıma gelen enteresan örnekler şimdilik bunlar. Tükürmek, onu da verelim. Tükürdü. Mesela bu sözcüğün de kökü tüydür. Tüy. İsim kökü kabul edilir. Tüy Allah belanı versin deriz ya bazen. Tüy sözcüğünden tük, e, tükürmek türetilmiş. Bunları böyle bir gözden geçirdikten sonra gelelim asıl mevzumuza. <clears throat> İsim çekim ekleri. Daha doğrusu çekim ekleri. Yapım eklerini işlemiştik geçen e, videomuzda. Ekleri ilk önce ikiye ayırmıştık. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri, e, özür diliyorum. Yapım ekleri ve çekim ekleri diye. E, yapım ekleri kendi içerisinde dörde ayrılmıştı. İsimden isim, isimden fiil, fiilden fiil ve fiilden isim yapım ekleri olmak üzere. İkinci e, ek çeşidimiz çekim ekleri. Çekim ekleri sonuna geldikleri sözcüklerin anlamını değiştirmeyen, onları cümlede kullanılmaya uygun duruma getiren eklere çekim eki denir. Okul sözcüğüne bakın A eki gelmiş. Okul sözcüğünün anlamı değişmemiş. Hala aynı. Sadece bir yönelme bildirmiş. Anlamını değiştirmeyen bu tür ekler çekim ekidir. Ee, anlamında ya da türünde bir değişiklik meydana gelmez çekim eki aldığı zaman. Sözcüğün cümledeki anlam ve görevine uygun kullanılmasını sağlayan eklerdir bunlar. Ee, çekim ekleri getirildikleri kelimenin türüne göre isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye de ikiye ayrılacak. Ee, onlara bakalım şimdi. Burada da bakın bilmek fiili dili geçmiş zaman ve e, şahıs ekini almış. Ağaç sözcüğü de çokluk ekini almış. Ama getirildiği sözcüklerde herhangi bir anlam değişikliğine sebebiyet vermemiş. İkiye ayıracağız. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri diye. Yani isim soyu sözcüklere gelen ekler farklıdır. Fiillere gelen ekler farklıdır. Asla birbiriyle ortak ekleri almazlar arkadaşlar.
İsim çekim ekleri. İsimlerin ve isim soyu sözcüklerinin sonuna gelerek onları diğer isimlere, edatlara, eylemlere bağlayan, cümle içindeki görevlerini belirleyen, ait oldukları kişileri belirten ve isimlerin çeşitli durumlarını bildiren eklere biz isim çekim ekleri diyoruz. İsim çekim eklerimiz şunlardan oluşuyor. Çoğul, çoğul ekimiz ya da diğer adıyla çokluk ekimiz. Ee, ler ekidir bu biliyorsunuz. Ler, lar ekimiz. Durum hal eklerimiz. Bu da dört tane ekten bahsedeceğiz. I, D, I, E, D ve den hal eki. Tamlayan ekimiz. Bu da sözcükler arasındaki ilgiyi kuran, diğer adı, asıl adı ilgi ekidir çünkü. Nın, nin, nun, nün, ın, in, un, ün ekimiz. İyelik eklerimiz varlıkların sonuna, isimlerin sonuna gelerek onların kime ait olduğunu, sahibini bildiren ekleri iyelik ekleri diyorduk. Eşitlik ekleri de C, C, Ç, Ç ekimiz. Bunlar da e, kelimeleri gelerek o isimlerden, o isimlere farklı e, cümle içerisinde anlamlar kazandıran, farklı anlam demeyelim de o e, kelimeye anlamlar kazandıran, değişik anlamlar kazandıran ekler C, C, Ç, Ç ekimiz. Şimdi bunların ayrıntılarına bakalım. Çoğul eki. İsimlerin sayı bakımından birden çok olduğunu belirten lerler eki çoğul ekidir. Martılar kanat çırptı gökyüzüne. Bu ekte zaten çok sorun yaşamıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Sadece şunu bilmek lazım. Lerler çokluk eki her zaman çoğul anlam katmayabiliyor. Bazen farklı anlamlar da katabiliyor sonuna geldiği sözcüğe. Saygı, küçümseme, abartma, aile, benzerlik, soy, sülale anlamlarında yükleyebilir. Bu anlamlardan birini karşılayan lerler eki çok çoğul eki sayılmaz. Bunu yapım eki kabul edenler de var. Onu da belirtmiş olayım. Yani e, çokluk ekinin haricinde şu aşağıda saydığımız saygı, küçümseme, abartma, aile, benzerlik, soy anlamları kattığı zaman ler eki, hani mantık olarak neydi? Anlamını değiştiriyorsa ek, ona biz yapım eki diyorduk. Bir nevi anlamını değiştiriyor. Haliyle bunu yapım eki olarak kabul edenler de var. O yüzden mesela ler e, bu anlamlarda kullanıldığı zaman özel isimlere geldiğinde aynen diğer yapım ekleri gibi kesme işaretiyle an, ayrılmaz. beş yaşlarında bir çocuğu vardı. Yaşlarında derken burada yaklaşıklık anlamı katmış. Buradan şöyle sorular gelebiliyor. Lerle ilgili bir öncül veriyor. Öncül cümle. Burada ler ekinin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerin hangisiyle özdeştir diyor. Mesela bunu verir. Yaklaşık anlamı katıyordur. Ee, şıklarda da yaklaşık anlamı katan e, şıkkı sizden bulmanızı isteyebilir soruda. Bu tür sorular geliyor çünkü. üç yaşlarında bir çocuğu vardı mesela. Onda da yaklaşık anlamı katar. Doğru cevabımız olur. Bülent Beyler bize gelecek dediğimiz zaman Aile anlamı katar. Bülent ve Bey ve ailesi. Sabahları spor yaparım dediğimizde her sabah anlamı kattığı için yine e, farklı bir anlama gelmiş. Çocuk ateşler içinde yanıyor dediğimizde abartma anlamı katar. E, evleri beyaza boyamışlar dediğimizde de asıl anlamıyla kullanılır. Yani çokluk, evler, birden çok ev. Durum hal eklerine bakalım. Adların sonuna gelerek hangi durumda bulunduklarını belirten ve cümlede kullanılmalarını sağlayan i, e, d, den ekleri durum ekleridir. Bunların her birinin ayrı bir ismi var. Aşağıdaki örneklerden inceleyelim. Yeni bir ev almışlar. Burada herhangi bir ek yok. Bakın buna ne diyoruz? Yalın hali ismi. Bu evi çok beğendik. Burada ev sözcüğü i ekini aldı. Bu i ekine belirtme durum eki diyoruz. Bir süre sonra eve döndüler. E aldı bu sefer eve. Yönelme ya da yaklaşma anlamı bildirir. O yüzden yönelme eki ya da yaklaşma eki diyoruz e durum ekine. Bu akşam evde oturalım. D eki aldı bu sefer. Bulunma, kalma. Yakında bu evden taşınacağız den ekimizde ayrılma ya da çıkma anlamları katar. E, kattığı anlama göre isim almış bir nevi. Hani evden ayrılırız, çıkarız, evde bulunuruz, e, eve yöneliriz, eve yaklaşırız. E, an, adları biraz o kattığı anlamlara göre verilmiş. İ belirtme haleki, E yönelme haleki, D bulunma, den de ayrılma haleki olarak adlandırılır arkadaşlar. Tamlayan ekimiz, diğer adıyla ilgi ekimiz. İsimler arasında ilgi kuran ektir bu. Biraz da o yüzden ilgi eki diyoruz. Yani bir ismin başka bir isimle ilgisini kuran ektir. İsimleri isimlere bağlar. Genelde de biz nerede görürüz bunu? Belirtili isim tamlamalarında görülür, görürüz. Belirtili isim tamlamalarında e, tamlayanla tamlananı birbirine bağlar. Tamlayan eki olarak kullanılır. Tamlayan eki olarak kullanıldığı için de tamlayan ya da ilgi eki adını veriyoruz biz bu eke. Bu işin sorumlusu, bakın burada isim tamlamasını görebilirsiniz. İşin sorumlusu derken iş in ekini almış, e, tamlayanımız bu. Tamlanan da üçüncü tekil iyelik ekini almış. Buna tamlanan eki de deniyor. Birazdan söyleyeceğiz. Ama asıl adı is, e, üçüncü tekil iyelik ekidir. Buna da tamlayan eki de deniyor. Tamlayan eki ama adı nedir? İlgi ekidir. Bu sözcükle, yani tamlayanla tamlanan arasındaki ilgiyi kurar. O yüzden ilgi eki deriz tamlayan ekine. Evin küçük oğlu kapıyı açtı. Bakın evin oğlu. Tamlayanımız burada.
Bu da tamlananımız. Hem tamlayanı hem de tamlananı ek alan tamlamalara ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Bakın burada tamlayan hangi eki almış? İn ekini almış. Tamlayanla tamlanan arasındaki ilgiyi kuran ektir tamlayan ekimiz. Bu ek birinci tekil ve birinci çoğul şahıslar için im şeklindedir. Kardeşim benim kalemimi almış. Kardeşim, özür diliyorum, yanlış tonladım. Kardeşim benim kalemimi almış derken benim kalemim sözcüğü yine belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamalarında bazen tamlayan eki im eki olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bunu belirtili isim tamlamalarını anlatırken de söyleyeceğiz yine. Sayfamı temizliyorum. İyelik ekimiz, dördüncü çekim ekimiz, isimlere getirdiğimiz iyelik eki ya da diğer adıyla aitlik ekleri. Eklendiği sözcüklerin tanıttığı varlık veya kavramların kime, neye ait olduğunu belirten eklere iyelik eki denir. İye sahip demek zaten arkadaşlar. Yani eklendiği sözcüğün bize sahibini söyler bu ekler. Üçüncü tekil, üçüncü çoğul olma, üç tekil, üçü çoğul olmak üzere altı iyelik eki vardır. Yani isimlere gelerek onların kime veya neye ait olduğunu belirten eklerdir. Şahıslara göre de çekimleri üç tane tekil şahısımız var, üç tane de çoğul şahsımız var biliyorsunuz. Bunlara göre de çekimleriz. Arabam, araban, senin araban, onun arabası, bizim arabamız, onların, sizin arabanız, onların arabaları. Ee, isim tamlamalarındaki tamlanan eki iyelik ekidir. Az önce bahsettik yani. O tamlanandaki kullandığımız ek üçüncü tekil iyelik ekiydi. Tamlayan ekine ilgi eki, tamlanan ekine de iyelik eki demiştik. Belirtme durum eki olan I, I ile üçüncü tekil kişi iyelik eki olan I, I, S, S karıştırılmamalıdır. Bu önemli bir not. Çok da sık sorulur arkadaşlar bu. Yani i eki aşağıdakilerden hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diye sorarlar. Ee, burada belirtme e, eki olan I ile iyelik eki olan I, i'yi ayırmak için onun sözcüğünü getirebilirsiniz. Eki alan sözcükten önce onun sözcüğünü getirebilirsiniz. Eğer uyuyorsa iyelik ekidir, uymuyorsa durum ekidir. Şöyle ki onun işi gerçekten zor. Uydu mu? Uydu. Evet, burada iyelik ekidir. Onun işi hemen bitirmeliyiz. Uydu mu? Hayır, uymadı. Bu belirtme hal ekidir. Onun getiriyoruz. Uyarsa iyelik eki, uymazsa belirtme hal ekidir. Şiirini çok beğendim. Onun şiirini çok beğendim.
Bir daha söylüyorum. E, belirtme hal eki ile iyelik ekimiz karışabilir. Bu tür durumlarda yapmamız gereken şey hemen e, onun getirmek. Eğer onunu aldığı zaman onun halekini, e, işte onun zamirini getirdiğimizde uyum sağladığında buna e, iyelik eki diyeceğiz. Sağlamıyorsa belirtme hal eki diyeceğiz. Kalemi aldı. Neyi aldı? Kalemi. Bu belirtme hal ekidir. Kalemi yere düştü. Onun kalemi yere düştü. Bakın onu getir, onun getirdiğimiz zaman uyum sağladığı için onun kalemindeki i e, iyelik ekidir. Sayfamı temizliyorum yine. Eşitlik ekimiz. Eşitlik eki isim soyu sözcüklere gelerek onlara çeşitli anlamlar katarlar. C C eşitlik ekidir bu ekimiz. C C ekidir yani. Ee, yine sorarlarsa eğer e, anlamla ilgili sorarlar. Yani bir öncül verir, orada C C eşitlik ekinin cümleye kattığı anlamın özdeşini sorar aşağıda. Hangisiyle özdeştir diye. Ya da şıklarda hangisi farklı bir anlam katmıştır der. Dördünde benzerlik anlamı katar, birinde karşılaştırma anlamı katar gibi. Bakalım şimdi. Böyle çocukça davranmamalısın. Burada gördüğünüz üzere çocukça derken çocuk gibi anlamı kattı. Yani benzerlik anlamımız var. Ailece tatile gittik. Burada birliktelik anlamı var. Aileyle birlikte tatile gidilmiş. Benden boyca uzunsun. Boy bakımından. Bak, burada da karşılaştırma anlamı kattı. Ee, bence sen de başarabilirsin derken bana göre, görelik anlamı var. Masraflarınız şirketimizce karşılanacak derken de tarafından anlamı, şirketimiz tarafından karşılanacak anlamı katmış. Eşitlik ekleri cümlede ne yapıyormuş? Ee, sözcüğe anlam kazandırabiliyormuş. Soru da gelirse mutlaka anlamla ilgili gelir. Cümleye kattığı anlamın özdeşi hangisinde vardır ya da hangisinde farklı anlamlarda kullanılmıştır gibi gelir sorusu. İkinci çeşit çekim eklerine geldik. Fiil çekim ekleri. Birincisi isim çekim ekleriydi. İkincisi de fiil çekim eklerimiz. Fiiller çekimli halde kullanılır. İkinci tekil kişi, emir çekimi hariç bütün fiiller çekim eki alarak kullanılır. Fiil çekim ekleri fiil kök veya gövdelerine eklenerek eylemlerin zamanını, yapılış şeklini ve şahsını, yani eylemi yapan kişiyi belirtirler. Fiil çekim eklerimiz şunlar. Kip ekleri ve şahıs ekleri diye sınıflandıracağız. Kip ekleri de kendi içerisinde zaman bildirme ekleri ya da dilek kip ekleri diye ikiye ayrılıyor. Şimdi şöyle bakalım bu sayfada.
Kip eklerimiz bunlar. Fiillere eklenerek onların gerçekleşme zamanını ya da gerçekleşmesiyle ilgili dilekleri yansıtan eklere kip eki denir. Kipler zaman ve dilek kipi olarak ikiye ayrılır. Tek tek şunların hangi ekler olduğunu bir hatırlayalım. Zaman eklerimiz geçmiş zaman iki çeşittir. Görülen geçmiş zaman ve öğrenilen geçmiş zaman diye. Görülen geçmiş zaman ekimiz d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. Şöyle gösterelim. Öğrenilen geçmiş zaman ekimiz mış ekimiz. Şimdiki zaman ekimiz yor. Gelecek zaman ekimiz ecek, acak ekimiz. Geniş zaman ekimizde er, ar ya da r eki diye geçer. Dilek kiplerimiz gereklilik kipi meli malı. İstek kipimiz e, a. Dilek şart kipimiz s, sa. Emir kipinin e, bir eki yok. Emir kipini nasıl çekiyorduk? E, şahıs eklerine göre emir kiplerini çekiyorduk. Geçmiş zamanımız ikiye ayrılıyordu. Görülen geçmiş zaman değil. Değil geçmiş zaman diye de biliyoruz. Öğrenilen geçmiş zamanımız miş, mişli geçmiş zaman. Şimdiki zamanımız yor. Gelecek zamanımız ecek. Geniş zamanımız er, ar. Gereklilik meli malı, istek e, a. Dilek şart kipimizde s, sa kip eklerini kullanıyordu arkadaşlar. Çekimli fiillere getirdiğimiz ikinci e, ekimiz ise, çekim ekimiz ise kişi ya da şahıs ekleriydi. Fiillerde kip eklerinden sonra kullanılarak fiili gerçekleştirenin kim olduğunu gösteren eklerdir. Yani biliyorsunuz fiiller iş oluş hareket bildiren sözcükler. Bu iş oluş hareketin birisi tarafından yapılması lazım. İşte o yapanı gösteren eklere biz e, şahıs ekleri diyoruz. İsim çekim eklerindeki iyelik ekleriyle karıştırılmaması gereken ekler bunlar. E, her kişi ekinden birer tane örnek aldım buraya. Çağırdım. Birinci tekil kişi ekimiz. Gelmişsin sen. İkinci tekil e, şahıs ekimiz. Bakıyor. O bakıyor. Burada herhangi bir ek almıyor. Kalacağız biz. Birinci çoğul şahıs ekimiz. Siz bilmelisiniz ikinci çoğul şahıs ekimiz. Arasalar. Bu da üçüncü çoğul şahıs ekimiz. Ne işe yarıyormuş? Ee, fiilin iş oluş hareket bildirdiğini düşünürsek o iş oluş hareketin kim tarafından yapıldığını gösteren eklermiş. Çağırdım. Kim yapmış çağırma işini? Ben yapmışım. Kalacağız. Kalma işini kim yapacakmış? Biz yapacakmışız. Kim tarafından yapıldığını gösteren eklerimiz. Gövde tabirinde e, Verelim ve bu videoyu sonlandıralım. Çok da uzun olsun istemiyorum. Gövde sözcüğü köke yapım eklerinin getirilmesiyle oluşturulan sözcüktür. Yani yapım eki alan sözcüklere gövde denir. Türemiş sözcükle aynı anlama geliyor aslında. Yapım eki alan sözcüktür. Bunu bilmek size şöyle bir fayda sağlayacak. Bazı soru tipleri var. Ee, şöyle soruyorlar. Aşağıdakilerin hangisinde yapım eki gövdeye getirilmiştir diye. Şimdi bu soru tipinin Türkçesi şu. Gövde ne demekti? Yapım eki alan sözcük demekti. Ee, soruda ne diyordu? Aşağıdakilerin hangisinde e, yapım eki gövdeye getirilmiştir? Yani gövde yapım eki almış bir sözcükse, yapım eki de gövdeye getirilmişse biz ne arayacağız bu tür sorularda? İki tane yapım eki alan sözcük arayacağız. Hangisinde yapım eki gövdeye getirilmiş soru tipinde zaten gövde yapım eki almış sözcük demek olduğu için e, yapım eki gövdeye gelecekse bu gelen yapım eki ikinci yapım eki olmuş olacak. E, bu tür sorularda iki tane yapım eki almış, en az iki tane yapım eki almış sözcük araması, aranması gerektiğini bilmek lazım arkadaşlar. Şu örneklere bir bakalım. İsim gövdelerinden türetilmiş sözcükler. Ev sözcüğü isim köküydü. Burada ne oldu? İsimden isim türetti. Evden evli. Anlamını ve türünü değiştiren eklere yapım eki diyorduk. Yapım eki alan sözcüklere de ne diyormuşuz? Gövde diyormuşuz. Yakmak fiil kökü. Yakmaktan yakıt türettik. Bakın fiilden isim, yapım eki. Baş isim kökü. Baştan başlamak. İsimden fiil türettik. Yakmak fiil kökü. Yakmaktan yaktırmak fiilden fiil türettik. Fiilden fiil yapım eki. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda da yapısı bakımından sözcük türlerini işleyelim.